Arkadaşlar şu kadar batarya yapmışlar. Bu ne? Aa, çanta. Ben hayatımda bu kadar kahverengi giydiğimi hatırlamıyorum. Benjamins'in garaj satışlarından 1000 liraya aldığım bu siviti giyeceğim. Voltaj farkından dolayı çalışmıyormuş maalesef. Ben bir tane Lego pasaport istiyorum demeniz yeterli. Yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Biliyorum bu ara bu <laughs> arka planı çok fazla görüyorsunuz ama bu videodan sonra değişecek. Çünkü Viyana'ya gidiyoruz ve biz de bu videoda Viyana için bir valiz hazırlayacağız. Valiz hazırlarken aslında hem biraz sizle muhabbet ederiz hem de işte neler götüreceğim. Çünkü 4 günlük bir gezi olacak. O yüzden de hem çok şey götürmemem gerekiyor. Bir de kabin bagajıyla gittiğim için biraz daha optimize ederek gidiyor olmamız gerekiyor. Öncelikle az önce gelen şu Nespresso'dan bir kahve almıştık. Onları bir birlikte açacağım çünkü içerisinde sanırım başka bir şey daha var. Bu biz makineyi işte yeni aldığımız için sanırım ilk 3 ay farklı bir kampanyası var. Koray da ona göre birkaç tane daha farklı şey almış. Oo. Bu arada ne aldığını bilmiyorum çünkü ben inanılmaz bir kahve gurmesi değilim. Ama gerçekten bu Nespresso ile birlikte kahveyi sevdim. Ama burada şimdi hakkını da yemeyeyim. Yulaf sütünün büyük bir payı var. O yulaf sütünü de size merak ediyorsanız söylerim. Gerçekten bu ara yulaf sütlü latte'ye inanılmaz bayılıyorum. Yani sabah onunla başlıyorum, <laughs> akşam içiyorum, öğlen içiyorum falan. Normalde ben sütlü şeyleri de hiç sevmem bu arada. Ama yulaf sütü beni gerçekten kazandı. Burada biraz Mete'nin de bize önerisiyle bulduğumuz bir şeydi. Gerçekten böyle sadece siyah kahve içen bir insandım ama ön yargımı bayağı bir kırdım. Neyse, şunu merak ettim bu arada. Tokyo serisi, Tokyo Lungo'ymuş. Bunu bir belki birazdan deneriz. Başka ne almış? Decaf almış çünkü Koray biraz decaf içiyor bu ara. Bir de tarçınlı bir şey almış. Bu çok benlik bir şey değil. Tarçını hiç sevmem. Bunlar neymiş? Yine decaf. Şu çikolatalı galiba, bunu biliyorum. Bir tane deneriz. Şimdi bir tane kahve yapayım. Kahvemizle birlikte valiz hazırlama trikleri <laughs> gelsin. Çünkü bu valiz hazırlama kısmı özellikle beni kısa günse ayrı bir geriyor. Uzun bir seyahate <laughs> ayrı geliyor. Yani ikisinde de aynı optimizasyonu yapamıyorsunuz. Özellikle böyle kızlar beni anlayacak şimdi. Böyle saçınızı falan başınıza, hani bunlar günden bağımsız götürmeniz gereken bir sürü şey olduğu için de Maalesef bunlar belli bir yer zaten valizinizde tutuyor. Özellikle benim gibi kocaman bir Dyson'ınız varsa, Dyson düzleştiriciyi kullanıyorum. Yani arkadaşlar şu kadar batarya yapmışlar. Bu ne?
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları.
Yani bu hiç taşınabilir bir alet değil. Evet, kullanmasını çok seviyorum ama yani Dyson yetkilileri şuna bir çare çözüm bulun. Onu da göstereceğim şimdi ne kadar büyük bir şey olduğunu. Hala kullandığım için onu şey yapmadım. Konu konuyu değiştirdi. Şurada bir şey çıktı. Bu şeyin içerisinden sipariş özel. Aa, çanta. Şöyle bir çanta çıktı. Bayağı da kalın bir çanta. Ha, içinde gözü falan da var. Nespresso'nun bir çantası çıktı. Bilmiyorum yani bu kampanyaya özel bir şey mi? Şöyle bir içerisinden güzel bir bez çanta çıktı. Ben bu ara bunları çok kullanıyorum. Özellikle işte laptopu bir yere götür, kamerayı <laughs> taşı falan derken bu tarz çantalar gerçekten kullanıyorum. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi hızlıca bir kahve yapalım. Hazır kahvelerimiz de gelmişken sonra birlikte valiz hazırlayacağım. Şimdi size yulaf sütünü de göstereyim. Evet, yulaf sütümüz bu. Birçok yulaf sütü denedim ama bence hepsi aynı şekilde değil. Yani çok tatlarında fark var. Ve bunun o arkasından gelen güzel bir tat var. Onu sevdim. Şimdi şöyle biraz rengi de görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle. Diğer yulaf sütleri de bu renkte miydi acaba? Hiç dikkatimi çekmemiş. Merak ettiğim şu Tokyo serisinden bir tane alalım. Çok güzel yapmışlar kabını. Şöyle. Gerçekten tatlı. Makinemiz de ısınsın. Şöyle sadece kahvenin... Biraz sert sanki. Güzel ama beğendim. Evet, kahvemi aldım, geldim. Şimdi gelelim valiz işimize. Şimdi ben birazcık, ben düzenli bir insanımdır ama seyahatlerde çok düzenli olabilen bir insan değilim. O yüzden bir şeyleri böyle parçalamak, böyle bölmek hem bulmamı kolaylaştırıyor hem de biraz daha rahat toplayabiliyorum. Şimdi öncelikle dediğim gibi 4 günümüz var ve ben dünyanın en kararsız insanlarından bir tanesiyim. Dolayısıyla Kombini önden belirlemekle ilgili bir ciddi bir problemim var. Yani özellikle bazen mesela kombini yapıp sabah onu giymek istemiyorum ve böyle modumla çok kıyafetimin değiştiren bir insanım. O gün mesela çok salaş olmak istiyorsam yani benim üstümde o işte etek bilmem ne güzel durmuyor yani ben öyle hissediyorum. Anca aynı durmuyor. Dolayısıyla böyle kombinlerimi biraz bazen spor, <laughs> bazen işte canım isterse şık olabilecek ve replace edebilecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden kombinlerimizi önden belirleyeceğiz çünkü sadece kabin valizim var. İlk kombinimde şöyle bir etek götüreceğim. Yani bu bir aslında short etek. Ve biliyorum Viyana çok soğuk dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle de bir filarım var. Ben bu fiları genelde bunun böyle beline bağlamayı seviyorum. Hatta bir tane şöyle yazın yaptığım bir kombin var. Şöyle şuraya da koyarım. Bunu tabii o kadar kısa kollu yapamayacağımız için şu Benjamins'in garaj satışlarından 1000 liraya aldığım bu siviti giyeceğim üstüne böyle. Hem biraz şık hem spor, hem istersem işte altına bir böyle termal çorapla da rahat rahat üşümeden giyebileceğim bir birinci kombinim bu aslında. İlki bu. Tabii değişmezse. <laughs> Onun dışında bence özellikle hayat kurtarıcı bir takıma ihtiyacınız var. Bu ne dersiniz? Şu böyle Oysho'nun şöyle içi tüylü bir böyle takımı var. -5 dereceye kadar dayanıklı olan bir takımı. Hatta böyle warm serisi diye bir işte daha extra warm falan gibi de serileri de var. Tabii ben extra warm'luk bir yere zaten gitmiyorum ama yine de şöyle bir hayat kurtarıcı siyah. Tabii bunun renkleri var ama ben en kolay bu olacak diye. İkisi de işte -5 dereceye kadar dayanıklı bir böyle rahat günlerde de tercih edebileceğim, bugün süslenesim yok dediğim zaman bunu giyebilirim diye düşündüm. Tabii bunun içine bir de asıl hayat kurtarıcı olan şöyle bir termal içlik, yine bunlar da Oysho'dan. Bunun -8'e kadar sıcak tuttuğu söyleniyor. Ve Viyana'da şu an gerçekten soğuk ve bu ikisi de, iki rengi de götüreceğim. Hem işte kazak veya bir şeyin altını da giyip daha ince bir şey atmak istiyorsam bunları da kullanabilirim. Yine bunu da böyle aslında içine giyebileceğim bir şey. Bir tane böyle rahat bir kahverengi. Bu ara işte kahverengi ve bordonun hepimiz <laughs> peşine düştük. Ben hayatımda bu kadar kahverengi giydiğimi hatırlamıyorum. Hatta kahverengiyi kendime hiç yakıştırmam da. Ama işte moda böyle bir şey. Yani beni <laughs> ikna ettiler buna yakıştığını. Neden olmasın diye bir sürü kahverengi şey aldım yani. Şöyle rahat yine Mango'nun bir tane pantolonu. Bu da hem rahat hem biraz daha şık da durabilen bir pantolon. Yine benim konformist kombinlerimden. Bunu kullanabileceğimi düşündüğüm Ve o kadar Viyana'ya gidiyoruz. Yine bir gün süslenirim dersem şöyle bir eteğim daha var. Yine bu da şort etek. Yine termal bir çorap da götüreceğim için aslında şöyle, çünkü termal içlikle birlikte şunun rengi inanılmaz yakın. Belki şöyle içerisinden şöyle kolunun uzanacağı, şöyle bakın aynı renk yani. Kullanırım. Hem üşümem hem biraz daha böyle kombin olarak da istediğim şeyi giymiş olurum. Yine bunu şu kahverengi pantolonla da giyebilirim. Etek giymek istemezsem de bu şekilde revize etmiş olurum. Kombin tarafı aslında böyle. Hayat kurtarıcı tarafta bu tarz organizerler. Bunun içerisine işte çorap, işte kemer koyup böyle şeyleri kullanmayı seviyorum. Hatta böyle daha dikdörtgen organizerler de var böyle bavul içi. Onun dışında tabii ki Christmas ruhu. Bir tane şöyle Christmas için bir pijama almıştım. Bir de bu cookie'li pijamamı giyerim. Yanına bir tane şöyle bunu götürüyor olacağım. Onun dışında takılarımız, tokalarımız. Ben çok zaten inanılmaz takı kullanan bir insan da değilim. Bütün işte saatim, <laughs> takılarım, yüzüklerim, şöyle küpelerim şunun içerisinde. Bunu da böylece alacağım. Bu da yine derli toplu, hiçbir şey kaybetmeden. De şöyle bir şey deneyeceğim. İlk defa AirTag'imiz oldu. Bu aslında bizim aldığımız bir AirTag değil, Oğuz'un <laughs> AirTag'i sanırım. Bunu da belki bir işte şöyle valizin bir kenarına koyup hani olur ya kaybolur vesaire diye. Ben de hazır bizde varken bunu bu sefer götürmeyi planlıyorum. Ayakkabı götürmemeyi planlıyorum. Çünkü ayakkabı götürecek ne yerim var ne de ağırlığım var. Ağırlığı 8 kiloyu biliyorsunuz, bagaj hakkı geçemiyorsunuz. Zaten bunlar oldukça ağır. Bir de bunun üstüne işte makyaj çantası, işte sıvılar içinde onları da böyle küçük şişelerde saklıyorum. Hem ağırlık açısından hem de zaten 100 mililitreyi geçmemeniz gerektiği için. Bir de ekstra size şunu göstereceğim. Birçok markanın var bu arada. Böyle soft plastik su şişesi veya sıvı şişesi var. Bütün hacmi şu kadar oluyor. Bu tarz suluklarda kullanabilirsiniz. Böyle ihtiyacını giderebilecek kadar ve sana bütün gün yük olmayacak çözümleri ben seviyorum. Makyaj malzemesi çok abartmayı sevmiyorum. Hepsinden kullandığım, benim makyajım çok zaten farklı değildir. Görmüşsünüzdür yani hepsi benzer. Düğüne giderken de bu makyajı yapıyorum. Seyahat boyuna yakın olan ürünleri alacağım. O da işte çok büyük bir yer tutmasın diye. Yine parfümü de benzer şekilde seyahat boy olanını götürmeyi tercih ediyorum. Şöyle Dyson'ı da göstereyim bu arada. Yani kendisi bu kadar, bataryası şu kadar. Yani bu batarya hiç normal değil ya. Gerçekten taşınması için hiç kullanışlı değil. Ama bunu böyle taşımak zorunda kalıyoruz ki ben bunu Japonya'ya götürdüm. Japonya'da çalışmadı.
Yani ve benim hiç aklıma gelmedi bunun <laughs> çalışmayacağı. Voltaj farkından dolayı çalışmıyormuş maalesef. Aklınızda olsun, Japonya'ya gidiyorsanız hiç benim gibi boşuna şu kadar, yani şuna değil şunu taşıdığıma üzülüyorum. Yani ağır da bir de üstüne üstelik. Bir de size şunu göstereceğim. Bu Lego pasaportu. Eğer benim gibi Lego seviyorsanız bunu gittiğiniz ülkelerde Lego mağazalarından şöyle damgalatabiliyorsunuz. Ben bunu Amsterdam'daki Lego mağazasından almıştım. Bu arada ücretsiz, sadece Lego mağazasına gidip ben bir tane Lego pasaportu istiyorum demeniz yeterli. Gidiyorsunuz, bunu sonra işte farklı ülkelerde damgalatıyorsunuz. Lego'nun oradaki işte bazen konseptine özel damgaları vesaire de oluyor. Böyle damgalatıyorsunuz. Hem kendinize de bir hatıra kalmış olur. Bu da benden <laughs> ekstra Lego severlere gelsin. Şimdi bunları yerleştirelim yavaştan. Sonra valizimizi kapatalım. Sığabilecek miyiz? Buraya da Dyson gelecek kocaman. Bir de makyaj malzemelerimle birlikte bir de işte şampuan vesaire onları da koyarız. Şapka, bere, o tarz şeyleri yanıma alabilirim. Çünkü inince de zaten lazım olacak. Böyle kısaca bir valiz hazırlamış olduk sizlerle birlikte. Ben de biraz daha hem bu işten de <laughs> kurtulmuş oldum sizin sayenizde. Kahve çok güzel ya. Onun dışında tabii ben kameramı da alacağım. Yanında şöyle bir küçük bir çantası var. İçerisinde DJI'nin bu şeyini gerçekten seviyorum. Böyle kompakt bir çantası var. İçerisinde şöyle gözleri var. Burada mikrofonu, ekstra işte şarjı koyabiliyorsunuz. Benim ekstra bir mikrofon daha aldığım için şöyle bir çantam daha var. O yüzden bu çantayı da ekleyeceğim şimdi. Böyle birlikte hızlı bir valiz hazırladık. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogum muhtemelen Viyana'dan gelir. Eğer güzel önerileriniz varsa da aşağıda yazın. Ben de oraları da eklemiş olurum. Çünkü bu video daha öncesinde geliyor olacak seyahatten. Size yetiştirmeye çalışacağım. Öpüyorum sizi o zaman. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ya da kanalı izleyen birçok insan abone değil. Lütfen abone olun. Bir videoya da like atarsanız ekstra mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşürüz.